Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar bir oyun oynuyoruz arkadaşlar bugün. Savaşacağız işte böyle falan. Yani öyle. Şöyle birazcık geçelim buradan. Böyle bir şey yaptık arkadaşlar yani. Böyle arkadaşlar savaşıyormuşuz. Git artık. Heh. Uğraşmayız. Şöyle bir şey yapsak. Baba. Hop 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 hop. Şöyle bir gelsek hoppa yapsak. Hop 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 hop. Hadi bakayım. Arkadaşlar burada kolay. Bu arada arkadaşlar siz böyle şeyler yapmayın yani, ben onu başlamaya geleyim. Arkadaşlar bu arada bu video bir bölümlük. Yani bunun ama bu olmadı. Bir dakika lan. Bu iki kişilik. Bir dakika bakayım. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir şey yapmak mesela. Neyse arkadaşlar. Tamam lan param bu. Tamam arkadaşlar tek kişilikmiş, tamam. Birden ben şey sandım. Tamam arkadaşlar yani böyle savaşıyoruz yani. Alayın amca bu. Hadi bakalım. Böyle arkadaşlar böyle videoların devamı için video like atıp <clears throat> kanala abone olmayı unutmayın. Ve bu arada arkadaşlar size şöyle bir şey soracağım. Arkadaşlar ben dün bir tane video atmıştım işte böyle Roblox'ta mı Roblox değil gibi bir obby attım. Arkadaşlar yani bu arada o bu arada arkadaşlar yani şey oldu, orada bir benim bir şeyler gözüktü, bir Gmail hesabı falan gözüktü. Ya o yüzden arkadaşlar o videoyu yüklemeyeceğim. Onu size başta söyleyeyim de bu arada ben kendime bir araç yaptım. Şuradan desteklemek dilersek. Biraz destekleyelim, tamam. Hadi bakayım. Hadi aslanım benim. Hadi koş. Koş. Ama bu büyük ihtimalle iki kişilik de arkadaşlar, ben tek kişi gibi oynuyorum. Değil mi? Ya çek artık. Gir artık. Oğlum ya çık. Şunu sok. Bir dakika şöyle yapacağız. Evet. Oğlum bak. Gider misin? Gözünü sevdiğimin. Öte. Bak git. Ya oğlum. Arkadaşlar ya biz bir dakika şunu baştan başladık. Kötü böyle bir şey yapacağız. Tamam. Sen ne verdim ben ama yani yaptığım şeyler. Hadi bakalım şimdi bizim adam gitti.
Bir dakika bak. Tamam bak ama bu sefer abi. Şöyle yapsak. Şöyle yukarı çıksak. Şuradan bir yukarı çıkacak arkadaşlar. Şöyle olursak mükemmel. Tamam, mükemmel oldu. Hadi bakalım. Şimdi bu sefer geldik. Bize inşallah batırmaz. Yoksa arkadaşlar ben onu <laughs> batıracağım. Neyse. Dur. Şuradan şöyle gücü verdim. Hoppa, kolaydı. Bu arada arkadaşlar bugünkü amacım şuraya kadar gelmek. Yani arkadaşlar aslında bu yani arkadaşlar tek bir bölümlük. Ben söyleyeyim yani. Şimdi oğlum bak, bu buradan gelecekmiş. O zaman abi ben şöyle bir destek yapıyorum. Şöyle de bir şey de yapalım. Tamam, iyi, güzel bence. Hop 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 hop. Hop değil değil değil, hadi hadi. Ah ya, tam ters olmuyormuş. Bir dakika, daha başla, daha başla. Şimdi abi buradan geliyor. Tamam, şunu şöyle yapalım. Böyle bir şey yapalım ama hadi bakalım ne olacak. Olmadı olmadı. Bir dakika, olmadı. Direkt böyle başla. Mesela direkt böyle başla bakayım. He. Yere değmiyormuşuz. O zaman şöyle yapacağız. Şimdi bak, bu buradan gelecek, tamam mı? Burada bir kalkan geliyor, iyi güzel. Şimdi buradan da şöyle bir şey yapsak, tamam mı? Şöyle de bir şey gelse. Şuradan da bilirse. Şuradan da bilirse. Şöyle de bilirse. Tamam oldu. Heh. Hadi gel yen de görüm. Hadi yen de görüm kardeşim. Hadi gel. Bir dakika abi bir dakika dur dur dur. Daha da oğlum daha da bir dakikayız hala. Oğlum bir dakika dur ya. Ben niye araba çizemiyorum? Bak şimdi. Buradan kopyalayacağım lan. Mesela bak şimdi böyle yapmış. Böyle yapmış. Böyle yapmış. Birleştirmiş. Şöyle bir şey yapmış. Biz de içini boyayalım. Yani böyle bir şey yapmış bakalım. Tamam hadi bakalım. Gel. Gel. Hadi gel. Hop. Oğlum bu arada bu oynamıyor. Arkadaş herhalde what wa. Yani ama ne? Arkadaşlar burada ben bunu kopyaladım da. Yani bak oynuyor oynuyor oynuyor. Bir şey yapmayacağım da bakalım ne yapacak. Aha geldi. Hop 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 hop. Sen ben ters çevireyim. Gel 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 gel. Gel gel. Of mükemmel girdim oraya. Tamam tamam hadi. Hadi düşür düşür. Düşür. Geç arkaya geç arkaya. Arkaya geç. Ya. Geç arkaya.
Aynen kolaydı. Arkadaşlar onu düşürmeye çalıştım ve düşürdüm. Evet hadi bakalım. Şimdiki oyunumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu böyle bir şey yapmış. Şimdi o zaman biz de aynısını yapalım. Bakalım ne olacak. Şimdi şöyle birleştiririz abi, tamam mı? Ondan sonra şöyle bir koltuk yapmış. Biraz çıkışalım ama neyse. Tamam şöyle bir şey yaptık. Böyle bir şey oldu bakalım. Bakalım ne olacak. Bence mükemmel oldu. Aa, B harfi oldu lan. B harfli olanlara merhaba diyorum. Yani selam yerlere. Anladınız siz. Git artık. Pardon ben iş yapıyordum. Ben sadece dokunuyormuşum. <gasps> Dur. Bir dakika. Ama gözünü seveyim dur. Abim bir dakika. Abim bir dakika. Oo hocam özüyor. Hocam özüyor. Benim aha attım. Attım hadi. Hadi hadi. Ah be. Olmadı lan. Dur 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 dur. Dur tamam tamam tamam. Şöyle ilerle ilerle ilerle. Şunları kıramıyor muyuz ya? Ah be kıramıyormuşuz. Tamam olsun. Hadi. Tamam güzel. Hadi yere düşür yere düşür. Git artık. Git artık. Ya bir git. Bir dakika arkadaşlar şimdi. Şöyle bas bakayım. Şimdi şöyle bir de gel. Bir dakika şöyle bir şey yapacağız şimdi. Abi yani yapacağım şu an arkadaşlar bir şey yok da. Aha bir dakika dur. Bir şey diyeceğim bir dakika. Şöyle geriye salsırsam. Heh. Aa oğlum bizim teker gitmiş. Ben de aynı fark ediyorum. Hadi düş. Düş artık, düş artık. Heh. Heh ya. Yok arkadaşlar ya bizim bir daha başladım. Şimdi bak şöyle bir koltuk yapalım. Tamam şöyle yapalım. Bence tamam güzel. Şunu bir üstüne kaplama. Tamam güzel. Hop. Hadi. Helal. Evet. Evet arkadaşlar burayı da geçtik. Şimdi arkadaşlar birazcık da şunları güçlendirelim. 600 şöyle şuna bastık. Şöyle arkadaşlar şuna da bakalım. Şimdi bir şey yapmaya çalışacağız. Şimdi böyle bir şey yapmış. O zaman biz de şöyle bir şey yapalım. Şöyle biz de şimdi şöyle. Şöyle şöyle yapalım. Bir dakika şimdi silme kısmındayım. Şimdi bak abi. Şuradan tamam bak şimdi. Şöyle birleştir. Şöyle de bir şey yapalım. Evet arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Neyse bunu boş ver ya. Ben bulamadım. Şimdi bak. Tamam bak tamam bak. Ama bu sefer ben şimdi böyle yaptım. Böyle yaptım. Böyle birleştirdim. Şöyle yaptım. Tamam. Oldu. Hadi bakalım gel bakalım.
Hop. Aha kırdık kırdık. Aha hadi düşür düşür düşür. Ah be, hayır hayır hayır. Koş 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 koş. Adamım adamım hadi. Hadi canlarım koş. Arkadaşlar bu arada böyle videoların devam için videolar like kanala abone olmayayım derken ve evet yaptık bunu da. Kolay hemen. Hemencik şöyle bir kopyalayalım. Şimdi şöyle yapmış, şöyle yapmış. Ondan sonra şöyle yapmış. Bize şöyle bir şey yapalım o zaman. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle yaptık şöyle. Tamam hadi devam. Bakalım devam. Gel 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 gel. Gel. Kanka gel. Hadi gel. O dur. İçime girme, içime girme. Tamam. Yukarı yukarı yukarı. Tamam şöyle devam. Ama bak hocam. Bak. Koş koş koş. Hadi hadi. O girmesin. Tamam. Tamam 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 tamam. Tamam tamam güzel güzel. Güzel güzel, arabanın arkasını patlattık güzel. Şöyle arabayı bir sıkıştırdım. Şöyle ters çevirelim. Ah be. Şöyle geri gel. Evet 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 evet. Ah be. Ah be, yapamadık. Ve burada arkadaşlar video 10 dakika oldu. Ama arkadaşlar benim sözüm vardı şeye kadar. Ona kadar geleceğim diye sözüm vardı. Burada arkadaşlar biz bunu baştan baştan ya. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Tamam şöyle yapalım. Şöyle yapalım, tamam yapalım. Hadi bakalım. Gel bakalım şimdi. Burada hemencik şimdi şöyle seni almam lazım. Hadi be bak. Canım kardeşim benim, hadi bak. Daha video bak, daha 2 tane daha video. 4 3 tane daha video çekeceğim bak daha. Bak gözünü seveyim. Hadi be. Yani inşallah. Çekebilirsem çekeceğim arkadaşlar. Oğlum bak beni zorlaştırma. Sana şimdi gezerim ha. Oo, teker gitti bizim. Sıkıntı yok. Ama hala çalışıyor yani. Bak dur lan. Şöyle gel bakayım, getir bana, getir getir getir. Ah be.
Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time.
Ah be arkadaşlar be, fail olduk, tamam. Hemen devam, hemen hemen hemen. Tamam arkadaşlar bu sefer ama şeye bakalım. Şimdi şöyle kendi bir isteğimle bir şeye bakacağım, yapacağım. Bence güzel oldu yani. O ne? Boss'muş arkadaşlar bu. Aa ona gelmişiz. Ha ben şey oldu sandım. Tamam arkadaşlar o zaman hadi bakalım boss'u da yenmeye çalışalım. Bir seferlik burada arkadaşlar yani. Yani mesela burada arkadaşlar fail olduk. Yani bize o zaman arkadaşlar yani video kapatacağız. Bakalım ne olacak. Boss'a geldik. De bu boss bizi arkadaşlar herhalde yiyecek ya. Geldim. Gelemedim. Gel. Evet vurdum, güzel bir tane vurdum. Onun da bir şey yaramaz zaten ama. Olsun.
Hadi. Hadi hadi hadi. Oğlum bunu kesecek ya. Oğlum video 12 dakika olmuş. Tamam, sıkıntı yok. Gel artık. Aa, nerede? Tamam tamam tamam. Evet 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 evet, güzel. Güzel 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 güzel. Bir dakika bir dakika, şimdi şöyle bir şey yapalım. Şimdi şunu şuraya kaldırmamız lazım. Bir dakika şimdi. Şuradan gel bakalım. Hop hayır hayır hayır. Hayır. Tamam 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 tamam. Akşam bu bizi yendi ya, yok. Yok maalesef. Ama arkadaşlar arkaya güzel bir savunma yapmışım. Yani beni düşürmüyor. Tamam tamam. O zaman evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.